Siber zorbaların %90'ı neden gülüyor biliyor musunuz? Kötü bir mesaj yazıyorlar. Tık tık tık. Oto düzeltme devreye giriyor. Ve hop, sen harikasın yazıyor. Daha akıllıca olun, kötülük yerine iyilik yayın. Selam millet. İnternet zorbalığına karşı durmanız gerektiğini biliyor musunuz? Yani şu laf sokmalar, hakaretler, insanı sandığınızdan daha çok üzüyor. Komik hakaretler mi dediniz? Birinin psikolojisini bozduğu zaman hiç komik olmuyorlar. Siber zorbalık şaka değil arkadaşlar. Hadi interneti daha güzel bir yer yapalım. Yorum yorum. Siber zorbalığa son.
Merhaba anne babalar. Siber zorbalığın sadece kötü yorumlar veya incitici mesajlardan ibaret olmadığını biliyor muydunuz? Bugün siber zorbalığın görünmeyen yüzlerine ve bunu nasıl önleyebileceğimize bakacağız. İlk olarak sessiz dışlama hakkında konuşalım. Bu, birinin kasıtlı olarak grup sohbetlerinden, sosyal medya gruplarından veya çevrimiçi etkinliklerden dışlanmasıdır. Basit gibi görünebilir ama inanılmaz derecede yalnızlaştırıcıdır. Sonra mikro saldırganlıklar var. Bunlar zamanla birinin öz saygısını azaltan küçük, tekrarlayan, alaycı veya küçümseyici sözlerdir. Başka bir sinsi yöntem ise özel konuşmaların ekran görüntülerini izinsiz almak ve paylaşmaktır. Bu inanılmaz derecede zarar verici olabilir ve büyük bir güven ihlalidir. Sırada pasif-agresif paylaşımlar var. Bunlar ismini vermeden birine yönelik dolaylı, alaycı yorumlardır. Karanlıkta ateş etmek gibi ama hedefi vuruyor. Kimliğe bürünme de önemli bir konu. Birini alaya almak veya utandırmak için sahte hesaplar oluşturmanın ciddi ve uzun süreli etkileri olabilir. Siber takip, birinin başka bir kişinin çevrimiçi etkinliğini takıntılı bir şekilde izlemesidir. Her hareketini beğenmek, yorum yapmak ve izlemek inanılmaz derecede korkutucu olabilir. Manipülasyon, birini genellikle tehditler yoluyla istemediği bir şeyi paylaşmaya zorlamayı içerir. Bu çok fazla duygusal sıkıntıya yol açabilir. Ve kötü niyetli yorum bombardımanını unutmayalım. Burada insanlar bir kişinin işletmesi veya ürünleri hakkında kötü niyetle olumsuz yorumlar bırakırlar. Bu eylemler isim takmak veya doğrudan tehditler kadar açık olmayabilir, ancak aynı derecede zararlıdır. Peki bunu nasıl önleyebiliriz? Eğitim ve farkındalıkla başlayalım. Okullar çevrimiçi eylemlerimizin etkisine odaklanarak dijital vatandaşlık üzerine seminerler düzenleyebilir. Empati ve etiği öğretin.
Çocukları gerçek hayatta incitici ise internette de inciticidir diye düşünmeye teşvik edin. Güvenli raporlama ortamları oluşturun. Anonim raporlama sistemleri öğrencilerin korkmadan konuşmalarına yardımcı olabilir. Okulların dijital zorbalık konusunda net politikaları olmalıdır. Çocukların ilk günden itibaren hangi davranışların kabul edilemez olduğunu bilmeleri gerekir. Olumlu dijital içeriği teşvik edin. Öğrencileri destekleyici ve nazik mesajlar paylaşmaya teşvik edin. Ve son olarak aileleri dahil edin. Ebeveynler çocuğunuzun dijital dünyasından haberdar olun ve onunla ilgilenin. Siber zorbalığın bu daha az bilinen biçimlerini anlayarak ve proaktif adımlar atarak herkes için daha güvenli ve saygılı bir çevrimiçi ortam yaratabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler ve çocuklarımızı dijital dünyada güvende tutalım.